Şunu demek istiyorum videoya başlamadan önce. Enkaz altında kalanların, deprem altında kalanların, yani ölen varsa Allah rahmet eylesin. Yakını falan, eşi, dostu falan Allah rahmet eylesin. Hala enkaz altında adamlarımız var. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi dernek falan da diyor videolarda. Ben de onu yapabilsem dernek toplayacağım da olmuyor. Yine söyleyeyim, Allah rahmet eylesin. Çünkü başka yapabileceğim bir şey yok şu anda. O zaman videoya geçelim diyeceğim. Geçelim. Merhabalar, bugün Doors oynayacağız. O zaman başlayalım. Gel kardeşim gel. Gel hocam. Gel kardeşim. Tekrardan Allah rahmet eylesin. Yakını falan ölen varsa. Hey kardeş. <clears throat> Timothy ile karşılaş. Yani 9000 kişi falan öldü ya. Çok kötü ya. Ama yapacak bir şey yok. Olan oldu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <clears throat> Hasta olduk ya bir de. O yüzden sesim kötü çıkacak diyeceğim de çıkmaktan ziyade <coughs> öksürmekten gebereceğim. Tamam hocam. Otel. Let's go. Zaten yeni güncelleme geldi. Hoppala. Alamadım lan. <laughs> Neyse. Alamadık. Başaramadık abi. Neyi başaramadım? Ses kasmak için sesi açıyorum. Sesim çok gelmeyebilir. Haberiniz olsun. Pis yapma. Bekleyin beni. Ben bir kere örümcek gördüm, artık bir daha dolaplara bakmam.
Bekle be kardeş. Ha. Bir şeylerin sesi geliyor. Hayır. Hayır. Oh. O neydi lan? Oğlum o neydi lan? Pist yapma, pist yapma. Kanka. Dur. Ben önümü göremiyorum. Allah'ını peygamberini seviyorsa. Dur be reis. Sakin ol. Kral nerede o da? O da yok. O da nerede? Hayda, o da yok hocam. <laughs> Ben neredeyim? Burası neresi? Dikkat et, örümcekle karşılaşma. Aha. Ne oldu lan? Hayda. Oy çok güzel oldu ha. Dedi ki bunlardan bir şey olmaz. Ben en iyisi şunlara yolu açayım dedi. <laughs> Hocam anahtarı yok. Anahtarlar. Hocam enekterleri ver. Enekterler. Enektar. Enektar. Kesin burada var ya. Gözümüzün önündeymiş ya. <clears throat> Aldım. Aferin. Türk lan. Hayır. Hayır. Hocam. Buradan şöyle geçeceğiz. 16.
Hayır. Ha? Ya yap şunu. Korkudan altıma yapıyorum zaten burada. Zaten oyundan korkuyorum. Ya yapma. Tamam gel. Önden sen. Aa, bir kişi vardı. Ona ne oldu? Adam yok oldu. Ama geç. Hayda. Bak bir söveceğim. Tamam. Evet, fail'ımı da yaşadım. Fail'ımı da yaşadım. Arkadaşlar siz siz olun. Sakın Doors'a oynamayın. Tutmuyor muyum lan ben? Siz siz olun. Korkak olursanız Doors oynamayın. Çünkü ya oğlum o nasıl çıktı? Korkudan şeyime yaptım. Altıma yaptım. Evet. Ne güzel. O yüzden valla ben devam edemem oyuna. Ben devam edemem. Ben yok hocam. Ben nasıl devam edeyim? Zaten korkuyorum. Hocam ben hayatta devam edemem. Sen kurtuldun mu? Hocam. Haydi oha. Adam kendisini de öldürdü. Sen nasıl öldün? Üçlü öldürüş. Ay hocam. Bu arada o nasıl geldi ya? Ben ondan çok korkuyorum. Pis diyor bir de ya. <coughs> Dur dedik. Zaten ölmemiştim ama. Gene de çıktım. Ben buna devam edemem. Yani. Devam edemezdim hocam. Yok. Edemezdim. <clears throat> Zaten hayat ömrümü yedi, bir de o canlı yedi ya. Adı da neyse. <laughs> Şöyle gidelim. Yes, çıkışı buldum. <laughs> Sen kalın orada. <clears throat> Ben gideceğim. Burada. Oy, oy, oy. Gelin oğlum. Arkanda adam var farkındaysan. Uf. Lan otomatik sıkıyor. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Ay. Hala o an gözümün önünde. Merhabalar. Nasılsın? Ah! Okey, hadi gelin lan. Gelin oğlum. Wey. Sıkmıyor hocam. Hocam kol bozuk. Hocam kol bozuk. Hocam kol bozuk. Hocam. Hocam kol bozuk. Hocam. Hayat nasıl? Wow, wow, wow. Hayda. Ölmedin mi? Ölmedin mi? Uzi. Yes. Gördüm. Aa, sıkmıyor. 625 model nerede mi? Bu. Değil, 625 modeli. Aa! Aa! Hocam şey edit de yapamıyoruz ki anasını satayım. Şey şu kurdele koyuyorlar ya, ben de koyacaktım. Koyamam ki şimdi. Editlemeyi falan bilmiyorum. Edit yapmayı bilmiyorum. Merhabalar. <coughs> Nereden geldi o? Hocam in. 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 Hocam gözüküyor mu? Hop. Abo tek attı.
Sen oha! Yavaş lan yavaş. Manyak. Aha, merhabalar. Aa, kendimi de öldürdüm. Demek ki adamların neden şey RPG kullanıp öldüklerini anlamış oldum. Adam tek attı. Bilgisayardan daha kolay bu. Biz kaydım. <coughs> Okey. Neyse, en azından bu da Doors. Yavaş lan. Hop. Hocam kol bozuk ya. Duş bozuk duş. Hihihi. Gelin lan. Şimdi gelin lan. Hı? Hadi bakalım. Hırsız, yes. Hadi be. Yes. Yes. Tamam. PUBG'de de artık böyle yapacağız. Hoppala. Well, selamun aleyküm. Ne? Neyse, en azından bir kişi daha öldü. Bu kim? Bu kim? Aynı anda bir adamı öldürünce neden onunla aynı yerde doğuyoruz? Yavaş ulan yavaş. Arkadaş. Daha ben gelmedim. <coughs> Ah. Oh my god. Oh. Tamam, artık belli olmuyorum. Acaba dışarıdan nasıl gözüküyor?
Tabii bir şey demek istiyorum. Videoya like atıp abone olun. Şunu demek istiyorum. Eğer 10 like gelirse, ciddi diyorum. 10 like gelsin. Başka Doors oyunları da var. Yapılmış. Onları da oynayacağım. Oynayacağım. Bir tanesini çok seviyorum. Diğerini de bitiremedim. 1 milyar kere girdiğim halde bir kere bile birinci bölümü geçemedim. Zaten adamlar oyundan çıkıyor. Yani. Kardeşim, oyunu bilmiyorsan sen de çık bari ya. Hayda. Hop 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 hop. Han mısın? Manyak mısın belli değil. Han mısın manyak mısın? Yes, oyunu bitirdim. Koş, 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 koş. Hoppala. Hayır, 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 hayır. Uy. Şunu gebert. Woohoo, woohoo. Hocam sıksana. Gene adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adama sıksana. Arkadaş. Ne diyor? <coughs> Evet, merhabalar. Artık ben buradayım hocam. Artık ben buradayım. <coughs> Ölüyorum ya. Hop. O zaman ben videoyu bitiriyorum. İzleyenlere diyorum bunu. Sonuna kadar izleyenlere izlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar.